kötülüğü üsrana uğratmaya hazır mısınız Hayır. zulmü adaletle bertaraf etmeye hazır mısınız Hayır. umutsuzluğu umutla yok etmeye hazır mısınız Hayır. yandaşlığı liyakat ile değiştirmeye hazır mısınız Yeni bir geleceği inşa etmeye hazır mısınız? Hayır. Milletin iktidarında her toplum kesimine hizmet götürmeye hazır mısınız? Hayır. Yani özetle barış ve kardeşlik yurdu bir Türkiye'yi inşa etmeye hazır mısınız? başkasının karşısında eğilmeyenler hoş geldiniz. Ne pula ne de kula asla minnet etmeyenler hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Karşımızda karanlık bir tablo var. Evet. Fakat bu tabloyu değiştirecek sizler ve kararlılığımız da var umutsuzluğa kapılan milyonlarca insanımızın umudunu yeniden yeşertecek heyecanımız var. Çünkü insan, insanın ümidi, Saadet Partisi de Türkiye'nin ümididir. Bizler ne zulmeder ne de zulme rıza gösteririz. Zira Saadet Partisi adil bir dünyanın teminatıdır. İnanıyoruz ki zafer inananlarındır ve zafer yakındır.